Evet. Paratrike eğitimi gün dört. Ayarlarını yapıyoruz. Tabii bizim pistimizde <laughs> davarları otluyor. Oluyor bazen öyle vakalar. Zaten biz bunun topolojisi hafif rüzgar da sert sesi geliyor olur. Biraz bekleyeceğiz. Dediğim gibi hava şartlarına uygun olması için. Normalde bu havada da uçulur. Sırf benim eğitim olduğu için daha da yumuşak bir havayı bekliyor olacağız. Kaldığımız yerden devam. İnşallah bugün yarın havalanırım. Evet Altay'ım, paramotorun dördüncü eğitim günü.
Evet.
Kaldığımız yerden devam. Aynı yöntemlerle ben arkada oturup götüreceğim ben bunu. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Devam et. Evet değerli dostlar. Eğitim şart. Ama şartlar değişik. <laughs> Öğrenene kadar bakalım inşallah nasip olursa bugün havalanıp bir gökyüzüne bir çıkarız. Gökyüzüne çıkmasak bile arada bir <laughs> otuz kırk metre bir irtifa görsek o da güzel. Evet değerli dostlar. Dördüncü gün eğitimi. Double iki. Dün geldik. Dördüncü gün çalışalım diye çalışamadık. Bir rüzgar vardı. dört beş saat bekledik. Hiç düşmedi. Bir de pazardı. Allah'tan en azından öğleye kadar bir uyumuştuyduk. Yanımıza kar kaldı. Bugün tekrar meradayız sabah. Çiğ düştü. Biraz kurumasını bekliyoruz. Bugün tekrar kaldırma, kanat hakimiyetin çalışmasını yapacağız. Bundan sonraki ders, beşinci dersimiz iniş kalkış olur. İnşallah. Yani her şey güzel yolunda gidiyor. Sizler için de bu videoyu çekiyorum. Bu yola kim gelecekse en azından ben arkamdan iz bırakayım, yol bırakayım. Sizler de takip edersiniz artık. Paratrike'ı da toplayalım. Evet. Süper bir doğa var burada. Yayla mayla derken ne zamandan beri paraşüt işine başladığımdan beri hep böyle doğayla iç içe olma fırsatım oluyor. Yoksa başka türlü meraya geleceğiz de yaylaya geleceğiz de. Dağa çıkacağız da tepeye çıkacağız da. Aha oğlu babanın oğlu. Evet. Bizim kara şimşek, gri şimşek.
Ha bu da onun <laughs> çobanı. Evet. Altay'la birlikte devam. Evet Altay.
Merhaba herkese, günaydın.
Bu uçan mübareki uçuracaksın yani.
İnşallah amacımız o.
<laughs> Uçan mübarek. Evet, uçan mübarek olduk yani. Devam. Kaldığımız yer.
Evet yüksel. Evet. Bravo. Yaparsın hadi hadi. Sen de o iş. Aferin lan. Aferin sana. Aferin. Yık kanadı bir yere. Aferin, yana yıkıyorsun. Söndürdün. Bravo.
Full gaz hız. Değerli dostlar, bagaj seyahatleri devam. Cidirek ha. Uçmaya cidirek. Evet, hemen yandan gösteriyoruz abi. <laughs> Evet. Heyecan dolu günlere devam. Şu aleti havada iyice tutana kadar devam. Bu signore sizi seviyor. Değerli dostlar. Dördü dedi bugün, dördüncü gün eğitimi.
Aa.
Mera'ya geldiğimiz beşinci gün ama bir gün çalışamadığımız için bugün dördüncü eğitim günü. Kameramanız yoktu. Altay kardeşimle beraberdik. Çeken olmadı. O yüzden pek video yok. Özetini çıkarayım size bugün. yirmiye yakın deneme yaptık değil mi? Hepsi başarılı.
Hemen hemen. Başarılı. Güzel.
Hepsi başarılı. Hatta son onunda yoldan ayrılıp yerden kesilip kaç metre gittim ben?
iki metre falan yükseldi.
iki metre yükselip kaç metre ilerledik?
Bayağı bir elli yetmiş metre arası.
Evet.
Buradan başa kadar falan.
Yani şu mera eskiden baştan başa kanatla geldiğim yeri yarısını uçarak geldim. Uçarak derken yüksekten değil tabi. Çünkü iki metre yüksekliğinde falan Altay'ın bir eline ulaşabilir.
Yine uçtun ya. Ona da uçmak deniyor.
<laughs> Yani bugün ya ayaklar yerden kesildi, evet.
Ayağın yerden kesildi çünkü.
O heyecan var. Bir de kanadı düşürmeden bugün bütün denemeler başarılı geçtiği için çok mutluyum. Güzel. Yani basit görünse de basit değil ama öğrenilebilir.
Hani yamaç paraşütte de çok tecrübeli sayılmam. Yani başlangıç seviyelerindeyim. Ona rağmen paramotor başka bir şey. Burada da kanat var ama motor, o paratrike'ın olması zorluyor adamı. Yani beyin fonksiyonları alışması için gerçekten o refleks haline gelene kadar e, zorlanıyorum. Ama güzel. Yani dört günde kat ettiğimiz yol son derece kendi kendi adıma seviniyorum. Ama biri ilk iki gün gelip gidiyordum yani. Nasıl olacak acaba? Şeyin, Altay'ın sabrı yetecek mi? <laughs> Yetmeyecek mi? Altay sen de bir özet çıkar, bir otuz saniye, bir dakika, ne dersin bugünkü iş için?
Bugünkü baya güzeldi. Bugün biraz kısa oldu ama baya verimliydi. Yani bu işte yavaş yavaş süreç süreç ilerledik. İlk zamanlarda kanadı tepeye alma, gaz ayarı odur budur derken işte aşama aşama.
Kolon bırakma.
İşte ilk önce gaz ayarı, kanadı nasıl çekeceksin, nerede bırakacaksın, nerede frenleyeceksin, öne geçerse nerede. Bunların hepsini açtık. Şimdi ufak ufak artık tekerlekleri yerden kesme aşamasındayız. Bunu da anladığı zaman işte ayağını e, tekerlekleri kesiyor. Nasıl inecek frenle, fren alarak. İşte bunları çözdükten sonra artık şöyle bir elli yüz metre havalanacak. Kendi başına inecek, kendi başına kalkacak. O seviyeye geldiği zaman benim görevim burada biter.
Evet. <laughs> Sabırsızlıkla bekliyor yani. Salıverecek beni. <laughs> Semalara. Hatta kalın. Bizimle kalın.
O hatta kalın, hoşça kalın. <laughs> Bay bay.
<laughs> Hadi hoşça kal dostlar. Uçuyorsun kaçıyorsun tabii yiyeceksin. Böyle. Araziz tost most. Ama temiz havada olduğu için güzel gidiyor yani. Ha hocam. <laughs> Sayın Profesör hocam.
Doğru.
Evet. <laughs> Bizim karaoğlanı yoruyoruz. <laughs> Evet. Uçuş bitti. Altı uçuşum var. Yarım saat kırk beş dakika bu signore havada kalıyor oldu. Şimdi eve gidiyoruz. Bitti. Hava çok sıcak. Siz böyle bak, giyindiğime bakmayın. Toz arkan arkasından vuruyor. Gene bu şekilde kaldığınız yerden devam. Bu signore artık uçuyor. Bekle.